Bu videoda çok güzel şeylerden bahsedeceğiz. Dünyanın en ince telefonundan tutun sekiz yüz doksan dokuz gram ağırlığa sahip bir notebook modeline, hatta insansı robotlardan köpeksi robotlara kadar birçok şeyden bahsedeceğiz. Evet, başlıktan ve küçük resimden anladığınız gibi bugün S D N Tech Expo iki bin yirmi beşin bir özetini, bir deneyim vlogunu arkadan seslendire seslendire aldığım notlara baka baka size anlatacağım dostlar. Gerçekten güzel bir video oldu ve bu tarz etkinliklerin, bu tarz fuarların daha büyüğünün umarım Türkiye'de daha sık bir şekilde görürüz. Daha iyileri, daha güzelleri yapılır. Bunu S D N yapar ya da bir başkası yapar ya da biz yaparız. Ve bu alanda Türkiye'nin gerçekten gelişmesi bizim açımızdan da, teknoloji severler açısından da çok önemli dostlar. Öncelikle fuara gerçekten çok fazla marka katıldı. Tecno'dan Honor'a, Honor'dan Monster'a, Monster'dan Togg'a, zaten yerli ve milli gururumuz Togg bu tarz fuarlarda olmazsa olmaz. Uçan araba, kocaman drone bile vardı dostlar. Alper Gezeravcı'dan tutun birçok markanın C E O'su, Hakkı Alkan'ın konuşmaları, Monster'ın oyun müzikleri orkestrası bile bu fuarda vardı dostlar. İlk olarak şu tatlı robotlardan bahsetmek istiyorum. Bu robotlardan bir tanesi bildiğiniz humanoid, insana benzeyen bir robot. Sağda solda geziyordu böyle ama şu internette izlediğim robotlara vurma, tekme atma videolarından dolayı bu tarz robotları görünce nedense acaba lan gerçek mi deyip böyle bir tane ensesine koyasım geliyor. Yani birçok kişi benimle aynı düşünceye sahip çünkü fuarda en çok konuşulan şeylerden biri buydu. Ama bunu zaten bu robotları kontrol eden kişiler gerçekten kanıtladı. Mesela bir tane köpek var, nereye çekersen çek düşmüyor. Bir şekilde kendini toparlıyor. Aynı şekilde bu robot da öyle kolay kolay düşmüyor dostlar. Refleksleri böyle dengesi falan çok sağlam. Fuarda her yerde görebilirdiniz. Bir ara böyle bitkin bir şekilde oturduğunu, şarj olduğunu da gördüm yani ona bile şahit oldum. Fuarın maskotu bu robotlardı diyebiliriz. Bir teknoloji sever olarak benim için fuar alanlarında stand açanlar da çok çok önemliydi dostlar. Gravstar gibi sevdiğim markalardan Honor gibi, Tecno gibi yükselişe geçen ve çok iyi modelleri bulunan teknoloji devlerine kadar birçok markanın standı vardı. Ve tabii ki de irili ufaklı da bol bol stand vardı dostlar. Yani birçok elektronik marka, tüketici elektroniği satan veya üreten marka bu standdaydı. Hepsi burada Getir gibi markalar da aynı şekilde bu fuarda stand açmıştı. Girişimcilik ofisleri, reklam ajansları, aklınıza gelebilecek tonla stand vardı. Hakkı Alkan da özellikle konuşmasını yaparken zaten şu konuda bir ricada bulundu. Özellikle basın olarak gelen ajanslara veya stand açan kişilere birbirinizle iletişim kurun dedi. Birbirlerinizle iş anlamında anlaşmalar yapın, yeni networkler kurun gibi güzel de bir mesaj verdi. Ki zaten bu tarz fuarlarda bu tarz şeyler için çok çok önemlidir. Benim en çok dikkatimi çeken şeylere geçelim biraz. Tecno'nun ARM tabanlı notebook'u vardı. Megabook S on dört dünyanın en ince telefonu vardı dostlar. Mesela bu Megabook S on dördün içerisinde Snapdragon X Elite işlemcisi bulunuyor. Henüz yayınlanmadı, satışa çıkmadı bu model ama gerçekten etkileyici bir tasarımı var. sekiz yüz doksan dokuz gram olması, yüz yirmi hertz O L E D bir ekrana sahip olması ve parlaklık seviyesi de oldukça güzeldi Dostlar. Tam bir öğrenci notebook'u diyebilirim. on dört nokta iki inç ekrana sahip olması. Yani şöyle iki parmağınla kaldırıyorsun, hiç zorlanmıyorsunuz dostlar. Dikkat çekici bir model. Bu modeli görünce fuarda kesinlikle incelemem gerekiyor dedim ve kanalımıza da zaten bununla ilgili bir kısa video hazırladım. Onu da tabii izleyebilirsiniz. Shorts bölümüne gidip mutlaka o kısa videoları takip edin dostlar. Aynı zamanda açıklamalar kısmına beetekno nokta com'u bırakıyorum. Beetekno'nun forum sayfasını, Instagram'ını, WhatsApp grubunu bile bırakıyorum. Orada bu tarz şeyleri çok daha hızlı bir şekilde paylaşıyoruz. Hani siz de habersiz kalmıyorsunuz. En azından teknolojiyle alakalıysanız mutlaka açıklamalar kısmına bıraktığımız diğer kanallarımıza da katılmayı unutmayın. Daha sonra dünyanın en ince telefonundan da bahsetmek istiyorum size. Tecno Spark. Tam beş nokta yetmiş beş milimetrelik bir kalınlığa sahip ve gerçekten markanın iddiasına göre bundan daha ince bir telefon yok. Çok tatlı duruyor, çok güzel duruyor. Ben özellikle eski Samsung S altı Edge, S yedi Edge modellerinin tasarımına benzettim. Ama tabii ki Tecno Spark'ın ekran gövde oranı çok çok daha iyi arkadaşlar. Fiyat performans bir model olması muhtemel. iPhone on yedi Air'dan da daha ince diyorlar ve aynı şekilde Samsung S yirmi beş Edge'den zaten daha ince. Tuhaf bir deneyim oldu benim için. Çünkü telefonu elimde tutunca hani tüy gibi bir şey tutuyorum. Düşününce şimdi şöyle bir durum var. Ben kilolu bir insanım abi. Bu telefonu cebime koyduğum zaman oturup kalkarken cebimde böyle bükülecek gibi hissediyorum. O yüzden bu kadar ince telefon herkese göre olur mu? Orası da biraz muallak ve işin birazcık da gerçekçi kısmını konuşalım. Bu telefonu biz bir kılıf takacağız ve normal telefon ebatına tekrardan çıkacak. Hani bu gibi şeyler de var ama böyle bir şey yapıyor olmaları oldukça güzel. Dediğim gibi içerisindeki işlemci ve özellikler fiyat performans modellerinde bulunan özellikler olacak. Pahalı olacağını zannetmiyorum ama Tecno bu fuarda beni en çok etkileyen markalardan biri oldu. Özellikle Megabook S on dört ve dünyanın en ince telefonu Tecno Spark'la dostlar. Ayrıca Honor dört yüzü de canlı canlı görmüş olduk. Daha önce kısa videolarını hazırlamıştık Honor dört yüzün. Etkileyici bir modeldi. Fiyat performans anlamında tartıştığımız veya farklı markalarla kıyasladığımız bir modeldi. Ama canlı canlı böyle elime alıp bazı orada fotoğraf testleri yapınca kibar bir telefon ve gerçekten fotoğraf çekim, video çekim özellikleriyle ön plana çıkan bir telefon olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Lansman fiyatıyla alınabilecek en iyi modellerden birisi güncel bir model almak istiyorsanız. Daha eskiye döndüğünüz zaman kısa videolarımızda bahsettiğimiz gibi özellikle oyun performansı açısından Xiaomi Mi on dört T ve Poco'nun F serisinin orta modelleriyle birazcık böyle yarışıyor diyebilirim. Ve abi bu fuarda Samsung'un da standı vardı. Gittik standa, aldık elimize arkadaşım Mehmetcan'la kamerayı, tamam mı? Neler çıkartabiliriz diye bakıyoruz. Bir gördük standta Samsung Galaxy Fold altı var. Aldık şöyle bir inceliyoruz. Katlanabilir telefonlara ben çünkü çok meraklıyım. Gerçekten almayı da düşünüyorum. Fold altı Canlı canlı daha önce de gördük ama neden bunu size söylüyorum? Çünkü Honor'un standında Magic V üç de vardı dostlar. Yani Honor'un katlanabilir telefonu. İkisini kıyasladığımız zaman ciddi anlamda Honor Magic V üçün katlanmadığı zaman, normal bir telefon olarak kullandığımız zaman ekran gövde oranının daha iyi hissettirdiğini, normal bir telefon kullanıyormuş gibi hissettirdiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Ayrıca katlandığı zaman da Samsung Fold altıya göre çok çok daha ince oluyor. Kibarlık açısından ve şöyle elde verdiği hissiyat açısından kesinlikle Honor Magic V üçün daha iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Ama doğruyu söylemek gerekirse Samsung Fold altı da malzeme yapısı ve tasarımı nedeniyle daha premium hissettiriyor. Yani elinizde daha soğuk duruyor diyebilirim. Hani bir şey böyle soğuk durduğu zaman daha iyi olduğunu düşünürüz ya, öyle bir hissiyat veriyor. Nasıl bir App Store'a girersin, böyle Apple'ın son çıkarttığı böyle on beş Pro Max'lere, on altı Pro Max'lere eline alırsın. Ya ne telefon yapmışlar, çok iyi dersin. Ya da gidersin böyle bir MacBook'lara dokunursun. Ya yüzeyi çok iyi dersin. İşte öyle bir hissiyat veriyor dostlar. Garip bir şekilde Samsung Galaxy Fold altıda. Ama alacak olsam Honor Magic V üçü alırdım gibime geliyor. Çünkü çok daha iyi geldi nedense. Özelliklerini kıyasladığımız zaman birbiriyle yarışıyorlar. İkisi de markanın amiral gemisi modelleri. Burada artık birazcık kullanım senaryoları işin içine giriyor. Ve benim dikkatimi çeken bir diğer marka da Gravstar'ın dostlar. Ve Gravstar'ın ürünleri çok çok fazla hoşuma gitti. Bu kanalda daha önce parasını verip satın alıp incelediğimiz bir Gravstar videomuz, Gravstar klavyemiz var. Gravstar bence en underrated markalardan biri. Belki Türkiye pazarında çok reklam yapmadığı için böyle hissediyoruz. Ama Gravstar premium gaming klavye, mouse ve oyuncu ekipmanları sunan en iyi markalardan birisi. Tamam, diğer modellere fiyat performans ürünlerine göre birazcık tuzlu olabilir. Ama premium kalite satın almak istiyorsan bir tık para vereceksin kardeşim. Ve Gravstar da bu aldığı parayı sonuna kadar hak ediyor. Fuarda gerçekten çok iyi modelleri vardı. Özellikle sarı setup'a bayıldım ya. Çok iyi bir markaydı. Hatta yetkililerle de konuştuk. Dedik ya kardeşim gönderin ürünlerinizi inceleyelim, biz klavye hastasıyız, seviyoruz böyle şeyleri. Yeni bir manyetik klavye modeli de satışa sunacaklarmış. O manyetik klavyeyi bu kanalda harbiden incelemek isterim. Gravstar, buradan bu videoyu izliyorsan duyurulur kardeşim. Seviyoruz, tavsiye ediyoruz. Ama yani bize de bir ürün yolla bakalım. Ama bir diğer dikkatimi çeken şey de, notlarıma bakarak konuşuyorum bu arada. Şeffaf televizyon vardı. Thomson markasının bir monitör üreticisi Thomson. Farklı kurumsal monitörler, gaming monitörler üretiyor. Çok duymamış olabilirsiniz ama güzel ürünleri var. Bakmanızı tavsiye ederim. Benim orada dikkatimi bir tane şeffaf televizyon çekti. Lucid O L E D teknolojisi, Mini L E D, Q L E D gibi seçenekler de varmış dostlar. Sadece biz orada onun videosunu çekerken şu çok çok dikkatimizi çekti. Yani ne için bu kullanılacak. Daha sonra yetkililerden aldığımız bilgilere baktığımız zaman yetkililer bize şöyle dedi. Yani şöyle güzel tasarlanmış, dizayn edilmiş bir evin en kötü duran parçası her zaman televizyonlardır. Doğru, haklılık payı var. Hani tam olarak böyle düşünmüyorum ama haklılık payı var. Neden? Çünkü şu an abi gidip bir L G'nin, Samsung'un ya da T L C'nin cidden böyle güzel teknolojiye sahip bir televizyonunu aldığınız zaman bu tuval modu denilen modları var. Yani zaten çok ince çerçeveye sahipler. Bir de evin tasarımına göre farklı görselleri sürekli loop halinde oynatabiliyorlar. O estetikliği bir şekilde kapatıyorsun. Ben televizyonun, bu şeffaf televizyonun tasarımını çok beğendim yani. Tasarımı oldukça güzel. Ama yani böyle bakıyorsun mesela parlak bir yerdeyiz fuarda. Karşı taraf görünüyor. Bu benim birazcık canımı sıktı çünkü izleme deneyimimi benim olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. Ama farklı kullanım senaryolarında iş yapar mı? Yapar. Çünkü mesela yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızına ulaşabiliyor. Bu da oyun için oldukça ideal bir monitör haline getiriyor. Bu konuda sizin görüşlerinizi çok çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve abi teknolojinin böyle geldiği son noktalardan biri elektrikli araçlara da girelim. Zaten biliyorsunuz ki Togg standdaydı. Togg'un T on X modeli vardı. Ben şunu beklerdim. Togg'un daha yeni modelleri sergilenir. Sedanı falan orada gösterilir ya da bir lansman etkinliği olarak yapılır diye düşündüm. Yeni çıkartacağı farklı modelleri de orada olur diye düşündüm. Yoktu. Standart zaten bir süredir piyasada olan T on X modeli vardı. Onu da orada gördük. Hemen yanında ama dikkat çekici bir model vardı. Tesla'nın bir modeli vardı. Dünyada tek bir model. yirmi milyonluk bir Tesla'ydı. Çok büyük duruyordu. Roadster olması lazım. Çok büyük duruyordu. Martı açılan kapıları, iç dizaynı harbiden çok. Neden dünyada tek onu da anlamadım abi. Bunu seri üretime geçirseler bence alacak zengin abilerimiz vardır yani. Bilmiyorum, güzeldi yani. Onu da orada görmek çok güzeldi. Sürekli böyle zaten kapılarını falan açtılar, döndürdüler. Güzel bir şov yaptılar. Ama orada abi çok özel bir marka vardı. Yerli yapım Aircar'ımız vardı ve yerli yapım Aircar'ın yeni drone'u vardı. Aircar'ı hatta uçurdular, uçuracaklar denildi ama biz maalesef o ana kadar yetişemedik. Aircar uçan araba, bildiğiniz uçan araba dostlar. İki kişi falan binebiliyorlar. Bildiğiniz orada açtılar, içini falan görebildik. Şu an izin sürecindelermiş. iki bin yirmi altıya kadar izini çözmeyi amaçlıyorlarmış. İzinler çözüldükten sonra seri üretime geçip iki bin yirmi yedide de satışa sunacaklarmış. Orada tabii biz ayrıca Aircar'ı incelerken hemen onun arkasında D J I'ın da sergilediği dronları vardı dostlar. Güzel dronlar vardı. Özellikle Mavic dört Pro vardı. D J I'nin Mavic dört Pro'su çok güzel olmuş. Son zamanlarda bu drone çekimleri çok popüler oldu biliyorsunuz ki. Mavic dört Pro'nun da oldukça etkileyici özellikleri var. Mesela uzaktan giderken biliyorsunuz iyice drone'u yaklaştırmanız lazım daha güzel çekebilmeniz için. Mavic dört Pro'ya çok iyi zoom özellikleri koymuşlar. Yani uzaktan da çok detaylı ve güzel bir zoom yapabiliyor. Ayrıca en dikkat çekici özelliği bu mudur bilemem ama çekim esnasında yataydan dikeye geçebiliyor. Bu da yaptığınız işe göre drone'u indir kaldır yapmadan çok daha farklı kreatif işler yapabileceğiniz anlamına geliyor. Tatlı bir drone'du ya. Detaylı özelliklerini yine siz araştırırsınız. Ben burada kısa kısa nelerden gördük, yeni neler var onlardan bahsediyorum. Bir vlog tadında deneyim videosu denilebilir dostlar. Inspire üç modeli vardı mesela. O model daha ilginçti D J I'ın. Çünkü çok güçlü bir model. Şiddetli rüzgarlara karşı koyabiliyor. Hem aerodinami hem de güçlü motoru sayesinde bunu yapabiliyor. En önemli özelliği sekiz K video çekebiliyor ve lensi de değiştirilebiliyor dostlar. Onun haricinde böyle dedik ya, aircar tarafına geçtik. Zaten Aircar'ı gördük. Bir de orada drone'u vardı. Bu drone da yüz kiloya kadar taşıyabiliyor. Sanayi tipi bir drone. Zirai ilaçlamada kullanılabilir. Ya da aklınıza gelebilecek birçok şeyi yapabilirsiniz. P U B G'de bununla airdrop bile bırakabilirsiniz. Sinema tipi kameraları monte edebilirsiniz. Onun da yerli üretim olması ve yine iki bin yirmi yedi yılında satışa çıkacak olması bence mükemmeldi. Dronların arkasından böyle daha büyük dronları görmek oldukça güzeldi. Abi Monster Notebook standından da konuşmak isterim. Çünkü çok fazla kalabalıktı. Sürekli hediyeler dağıttıkları için önünde bir türlü sıra bitmiyor. Notebook modellerini incelemek istediğimiz zaman sağ olsun çocuklardan dolayı bir türlü o notebook modellerinin çekimini yapamadık. Zaten beş bin serisi de çok notebook yoktu. dört bin yetmiş serisi gördüm. Yeni nesil kasalarını biliyorsunuz Monster artık gaming kasada çıkartıyor. O kasalar çok tatlı duruyordu. Tasarımları oldukça güzeldi. Ama ben orada klavyesini ve mouse'unu da deneyimleme fırsatı buldum. Klavye ve mouse, özellikle en son seviye sattıkları mouse, yani premium en dolu mouse'ları sekiz K deneyimini Monster güzel entegre etmiş mouse modellerine. Klavyelerde oldukça güzeldi. Ama tabii ki farklı Asyalı markaların farklı seçenekte klavyeleri olduğu için klavye seçimi birazcık artık dallandı budaklandı günümüzde. Ama hani Monster standından kalabalık hiç eksik olmadı diyebilirim. Hologram kıyafet değiştirme vardı. Böyle bir kabinin içerisine giriyorsunuz. O kabinde sizi bir tarıyorlar böyle. Daha sonra seçtiğiniz kıyafetler üzerinize sanal bir şekilde giydiriliyor ve bir avatarınız çıkıyor. Bu kıyafet üzerimde nasıl duracak derdine son diyoruz. Ama tabii geliştirilmesi gereken noktalar da vardı dostlar. Ama güzel bir deneyimdi, ne yalan söyleyeyim. Yani böyle bir şeyin gelişmesi hepimizin ihtiyacı olan bir şey ve faydasına olacak bir şey. Özellikle günümüzde internet alışverişi bu kadar tavan yapmışken. Sony standı da çok etkileyiciydi. Biz görüntülerin birçoğunu Sony F X otuzla çekmeye çalıştık ve bu standta Sony'nin yeni kamerası F X modeli de bulunuyordu ve harbiden yani bu kameralarla ilgiliyseniz ciddi ciddi performanslı bir kamera. Çünkü biliyorsunuz ki Sony F X otuz serisi fotoğraf çekme yetenekleri zayıf bir kamera. Video konusunda daha iyi bir kamera. Sony F X üç var. O da çok daha iyi bir model. Yani tepe bir model. F X iki de onların arasında yer alan bir model dostlar. Bununla ilgili güzel bir kısa video hazırladık ve internet sitemizde de güzel bir inceleme yazısı yayınladık. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mutlaka göz atın, inceleyin. Burada detaylı bir şekilde şimdi anlatamam. Video uzar da uzar. Çünkü bu bir ürün inceleme videosu değil. İncele derseniz yine bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli dostlar. Telefon koleksiyonundan bahsetmek istiyorum Ekrem Karagüdekoğlu'nun. Yani benim başında en çok vakit geçirdiğim stand ya da sergi diyebilirim size. Neden? Abi çok fazla eski telefon vardı ya. Hele o Nokia'nın, Siemens'in renkli renkli tasarımları çok güzeldi. Dünyanın en büyük cep telefonu koleksiyonuymuş ve Ekrem Karagüdekoğlu da bu konuda yatırımcısını arıyormuş. Hatta bir katalog falan da çıkartmışlar.
Ama aklınıza gelebilecek birçok model vardı ya. Bu sergi izlerken direkt şu geldi aklıma yani. Bugünün telefonları mı gerçekten inovasyon yaratıyor yoksa o dönem inovasyon çok daha farklı bir seviyede miydi? Çünkü modelleri görüyorsunuz, klavyeleri, tasarımları, kamera konumlandırmalarını, yani her kullanım tipine göre bir telefon varmış ya. Harbiden keşke şu an baktığınız tüm telefonlar birbirine benziyor. Ama o zaman tüm telefonlar birbirinden farklı. Ekrem Karagüdekoğlu'nu da ekstra tekrardan tebrik ederim. Ve Ekrem Karagüdekoğlu'nun koleksiyonu gibi bir de Mac koleksiyonu vardı dostlar. En eski böyle Mac'lerden, iMac'lerden en yeni MacBook'lara kadar harbi harbi çok o da etkileyici ve tuhaf bir koleksiyondu. Yani zamanında insanların o teknolojiye heyecanlanıyor olmasını şimdiden baktığımız zaman biraz tuhaf karşılıyor olabiliriz. Ama durum hiç de öyle değil. O zaman şu andan bile bakınca böyle adam çok güzel bir şekilde sıralamış koleksiyonun sahibi. En eskiden böyle en yeniye doğru giden bir sıralama vardı. Böyle gözünüzle görüyorsunuz, mükemmel hissediyorsunuz ya. O koleksiyon da benim çok çok hoşuma gitti. Ve Monster'ın oyun müzikleri orkestrası da ayrıca güzeldi. C S müzikleri falan çaldılar. O konuda Monster Notebook'u da tekrardan tebrik ediyorum. Güzel bir seanstı. Ve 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 her şey olumlu mu? Hayır abi. Olumsuz yönler de vardı ve benim en şikayetçi olduğum nokta buydu. Ve fuardaki birçok kişi de bundan dert yandı. Umarım bir sonraki fuarda bu konuda geliştirmeler yapılır. Bunları birileri söylemezse eleştiri olarak algılanmaz veya kimse şikayet etmediği için e, bu durum hep bu şekilde devam edebilir. Fuarın havalandırması çok zayıftı dostlar. İçeriye girdiğiniz an bir terleme, bir zaten bir havasızlık basıyordu. E takdir ederseniz ki ben biraz kiloluyum. Benim zaten böyle bir durumda ekstra etkilenmem söz konusu. Ama yanımda kameraman arkadaşımız Mehmetcan da vardı. Mehmetcan çok zayıf birisi. O bile ama dayanamadı. Yani o bile dayanamadı. Bir sonraki şikayetim de abi bu konuda içecek sorunu. Yani bir tane içecek satan stand vardı. Gerçekten bir tane içecek satan stand vardı. Ve sürekli önünde kuyruk var. Bir tane su bile almak isteseniz yirmi dakika yirmi beş dakika sıra bekliyor olabiliyorsunuz. Ve abi o kadar sıcakta sürekli terliyorsun, sürekli bir şeyler çekmeye, sürekli hani o fuardan yararlanmaya çalışıyorsun. E doğal olaraktan da daha fazla sıvıya ihtiyacın oluyor. E benim en çok canımı sıkan sorunlar bunlardı. Umarım bir sonraki fuar çok çok daha iyi olur. Umarım bu gibi fuarlar daha fazla artar. Benim dikkatimi çekenler bunlardı dostlar. Sizin en çok bu anlattığım şeyler arasında ne dikkatinizi çekti? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenip abone olup bildirimleri açtığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.